Meyve tutkunlarının dört gözle beklediği ilkbahar meyveleri Manisa'daki pazar tezgahlarında yerini aldı.
İlkbahar mevsiminin vazgeçilmezlerinden kivi, çilek, muz gibi meyveler Manisa pazarlarındaki tezgahlarda yerini aldı. Fiyatların on liradan başladığı burada da görülüyor.
Özellikle çocukların çok sevdiği çilek, çağla ve muz gibi meyveler vatandaşlar tarafından büyük ilgi görürken renkleri ve lezzetleriyle olduğu gibi fiyatlarıyla da dikkat çekti.
Geçen hafta on liraydı, bu hafta on bir lira. <laughs> Ya,
Uygunsunuz, uygun görüyorsunuz.
ya bilmiyorum ya, pahalı, her şey pahalı zaten ya.
Fiyatların yüksek olmasının nedenlerini anlatan pazarcı esnafı meyve fiyatlarını böyle değerlendirdi.
Çağla şu anda pazarda kırk, kırk beş, elli liraya kadar satılabiliyor. Yer yer değişiyor. altmışa kadar olduğu yer var. Muz fiyatları da ta-, şey, yükseldi. Muzu da e, geçen haftalara kadar daha düşük fiyatlara alabiliyorduk, yedi sekiz liraya. Şu anda muzun fiyatı on bir liradan aşağıda. Şu an tezgahta on bir lira ki satılmıyor. İnsanların da alım gücü olmadığı için maalesef e, herkes muzu alamıyor. Şey dersek, çilek dersek, çilekte on beş, on dört çileğine göre değişiyor. Aydın çileği, Anamur çileği, bunlara değişiyor. Eğer Aydın çileği bir kaliteli çilek vereceksen ona on sekiz on dokuzdan aşağı alamıyorsunuz maalesef.
Meyvelerde muz oranını yüksek görüyoruz, on bir milyon lira. Bunun sebebini de biz yani mark-, büyük marketlerden biliyoruz. Pazarların açılmamasını fırsat biliyorlar. on bin şubesi var adamın. Gidiyor Anamur'da bir seferde kapatıyor yani. Mecburen pazara fiyatlar biraz daha yüksek yansıyor.
Pahalı olmasının sebebi esnaftan kaynaklanmıyor ya da halciden kaynaklanmıyor. Ya mal eksik çıkıyordur ya da dışarı gidiyordur ya da talep vardır. O yüzden.